3, 2, 1.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün benim ilk canlı yayınıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün konumuz ödev. 4. sınıfın ilk hafta ödevini yapacağız. Şimdi başlıyorum. Burada birinci dersimiz fen bilimleri, yani dünya ile ilgili bir ders yapacağız. Şimdi aşağıda verilen ifadelerin boş bırakılan yerlerini uygun sözcükleri ile tamamlayalım. Kalem kutu. Kalem kutu. Hemen
Oku, oku birinci cümleyi oku.
Okudum.
Oku sen cümleyi oku.
Şimdi burada seçenek olarak toprak, kayaçlar, yer kabuğu, taş, çakıl, kalın, mineral. Şimdi bunları şey yapacağız. Cümle içerisinde kullanacağız. Burada birkaç cümle yazıyor. Şimdi hemen kalemimi buluyorum. Evet, buldum. Kaykaçlardan daha sonra küçük kaya parçalarına nokta nokta taştan en küçük olanlara ne denir? Taştan daha küçük olanlara arkadaşlar. Taştan daha küçük olanlara tabii ki de çakıl. Çakıl denir. Burada çakıl yazıyor. Çakıl. Evet. Taştan daha küçük olanlara nokta nokta denir. Taştan daha küçük olanlara çakıl denir. Doğru yazdım sanırım. <laughs> Doğru yere yazdım sanırım. Burayı sonra en son cevaplamak istiyorum. Çakıllardan küçük parça ya ne denir? Çakıllardan en küçük demiyoruz. Küçük. Taş denir. Taş olur çünkü. Bir tane mesela dağ patladı diyelim. Dağ patlayınca küçük küçük taşlar oluşur. Çakıl oluşur. Sonra kum oluşur. Öyle şekilde sıralama. Yeryüzünün en üst tabakasını oluşturan ince öğüte ne denir? Tabakası oluşturan ince öğüte ne